Gidiyoruz buradan bir tane.
Bağış mı yaptın yoksa?
Bağırdım böyle üç yüz bin lira bağışlıyorum dedim. Ay.
Sen bu oyun çevirme yeteneğini bir işe mi dönüştürsen acaba?
Öyle bir iş yaparsam ilk seni ararım Beyza. Senden daha yeteneklisini bulamam çünkü.
Biraz önce bir aracı kurum aradı. Bir müşterileri yüklü miktarda bağış yapmak istiyormuş. Yalnız sizinle baş başa bir akşam yemeği yemek istiyormuş.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi yeni bölümünde Derya ve Yonca'ya Mukadder istedikleri parayı verecek. Yonca Derya'dan paraları kaçıracak. Bebeğiyle beraber yurt dışına kaçacak ama gerçekleri ortaya çıkarmayacak. Yonca Cihan'a itiraf videosu çekecek ve bu video Cihan'a ulaşana kadar tam on dört bölüm geçecek. Videoya ulaşan Cihan, Hançer'in de kendisinden hamile kaldığını öğrenecek. Beyza ise tüm yaptıkları kötülüklere cezasını çekecek. Engin'in de araştırmaları sonucunda da Yasemin'in katili Beyza olarak kanıtlanacak. Beyza cezaevine gönderilecek. Cihan tekrardan Hançer'e evlilik teklifinde bulunacak. Hançer de evlilik teklifini kabul edecek ve çifte düğün dizimize damga vuracak. Diğer çiftimiz tabii ki de Sinem ve Melih olacak. Sinem Melih'in onu aldatmadığını duyunca onu affedecek ve böylelikle mutluluğu yakalayacaklar. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.